Ne diyor Musa Aleyhisselam? allah Teala ona bir ağaçtan, yanan bir ağaçtan seslendik diyor. Bir ateşten seslenmiş allah Teala Musa Aleyhisselam'a. Ona dedik ki Firavun'a git. O azıttı, sapıttı. Kendini ilahlardan addetti. Ben Allah'ım dedi. Bu kadar zaman yaşadım, hiç hastalanmadım. O zaman bir Allah varsa bu benim dedi. Herkes bana secde etsin dedi Firavun. O tağutlardan oldu, sapıttı. Git onu yumuşak ve güzel bir üslupla ikaz et. Ya Rabbi dedi ben aciz, basit, zayıf bir kurum dedi. Ben nasıl buna karşı gelebilirim? Orduları var, parası pulu var, askerleri var. Emrinde binlerce insan çalışıyor. Ben ne anlatabilirim ona? Sen görevden dediğimiz kişisin. Canın pahasına gideceksin ve ikaz edeceksin. Aktaracaksın, anlatacaksın. Biz sana mucizeler vereceğiz. İşlerini kolaylaştıracağız. Musa Aleyhisselam dedi ki, Ya Rabbi, o zaman dedi benim kardeşim Harun çok güzel konuşur. Ben peltek konuşurum. Dilimin ucu yandığı için. Kardeşim Harun'u da peygamber yap ki bana yardımcı olsun. Senin dinini, senin emirlerini daha kolay bir şekilde aktarabilelim Firavun'a. Allahü Teala Musa Aleyhisselam'ın bir sözüne kardeşi Harun da tamam dedi. Onu da peygamberlerden yaptık. Onu da sana yardımcı ettik. Dedi. İkisi beraber Firavun'a gitmeden önce Musa Aleyhisselam şöyle bir dua yaptı. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul min lisani yefkahu kavli. Amin. Rabbim şrahli sadri. Ya Rabbi bana bir inşirah ver, bir genişlik ver. Nereme ver? Sadrıma. Göğüs, sadır. Nedir bu? Burası imanın yuvasıdır. Bir bakın bana. İmanımızın yuvası neresi? Şurası. Şu göğsün tamamı imanın yuvasıdır. Şu göğsün genişlemesi demek, ilmin artması demek. Merhametin artması demek. Feyzin artması demek. Nurun artması demek aşkın, muhabbetin, yakınlığın artması demek. İnşirah bu demektir. Göğsün genişlemesi. Neyle olur? Her sohbette aldığın feyiz orayı genişletir. Bir balona giren su gibidir. Ama sohbetten çıkıncaki tavırlarınla, yaşantınla o balona bir iğne delersin. Aldığın suyun tamamını bir hafta boyunca boşaltırsın. İşte bu senin kaybındır. Yoksa o balon herkesin şişer. Allah herkese balonun kalitesi nispetinde, balonun hacmi nispetinde o sudan verir. Kim ne kadarını tutabilirse o sermayenin tutar ve zenginleşir. O sermayeyi tutamayanlar delik delerler. Allah bizi gafillerden etmesin inşallah. Bir iğne ucuyla o balonun bir yerden delerler. Su sızıntı yapmaya başlar. Haftaya bir gelirler, bir bakarsın ki balondaki su miktarı yine aynı. Hiç gelişme yok. Bir sermaye verdik eline, ilerleden biz? Katlaman gerekiyor. Senin zekan, senin kapasiten, senin samimiyetin, sadakatin, dervişliğin buradan belli olacak. Bu sermayeyi arttırman lazım, çalışman lazım ama su, su hacmi aynı. İşte bu bizdeki eksiklikten kaynaklanır. Duaya nasıl, nasıl başlıyor? Ya Rabbi benim sadrıma bir genişlik ver ki ben Firavun'un anlayabileceği lisanda örnekler verebileyim. Onun mantığını dondurabilecek ölçüler karşısına serdedebileyim ki idrak etsin, anlasın. Bu sadrım, bu göğsüm ilimle, hikmetle dolsun ki sözümü dinlesin. Bir göğüste kin varsa, bir sadırda, bir ciğerde kin varsa orada ilim olmaz. Orada feyiz olmaz. Bir sadırda haset varsa, çekememezlik varsa orada muhabbet olmaz, feyiz olmaz. Bir sadırda kibir varsa, gurur, büyüklük varsa orada aşk olmaz. Allah'a yakınlık olmaz. Feyiz beklemeyin orada. Bir odada aslan ve ceylanın beraber durması gibidir. Durmazlar. Hangi hayvanat bahçesinde aynı kafesin içinde aslanla ceylanı yan yana gördünüz? Allah aşkına. Olabilir mi? Mümkün değil. Kalp de aynen bunun gibidir. Kafes gibidir. İçinde ya temizlik olacak, ya pislik olacak. Ya ışık olacak, ya karanlık olacak. İkisinden birini tercih edeceksin. Ben hangisiyim? Işık mıyım? Karanlık mıyım? Nefsine zulmeden zalimlerden miyim? Allah'a kul olan harislerden miyim? Ben kimim? Ben hangi yoldayım? Peygamber halkasında bulunanlardan mıyım? Yoksa kendi başıma bildiği yolda gidenlerden miyim? Ben neredeyim? Her kulun bu soruyu kendisine sorması lazım. Musa Aleyhisselam böyle bir duada bulundu. Önce dedi ya Rabbi sadrımı genişlet. Genişletmezsen açıklayamam. Çünkü ilim öyle bir şeydir ki Açıklanmaya muhtaçtır. Açıklamanın sonu yoktur, ilmek gibidir. Bu düğümleri çözdükçe insanlar rahm olurlar, odaklanırlar. Sohbetin başında bir söz söyledim size. Ne kadar iyi odaklanırsanız gemide yaptığımız seyahatten denizaltıya o kadar inebiliriz. Su üstünde seyahat yapmak çok güzeldir ama suyun altında seyahat yapmak çok çok daha güzeldir. Herkes su üstünde seyahat yapabilir. Önüne bir kitap açmış ve o kitaptan Allah'ın ilimlerini aktarabilen her insanla gemide seyahat yapabilirsin. Fakat önünde hiçbir şey olmayan bir adamla eğer iyi odaklanabilirsen bir dalgıç olup en derinlere dalabilir. Balinaların yanındaki hazinelere dokunabilirsin. Denizlerde en derine balinalar dalar. Yunus Aleyhisselam'ı içine alan balık gibi. Ve hazineler en derinlerdedir. Derine dalabilmek için iyi odaklanmak lazımdır. İyi rabıta yapmak lazımdır. Haftanın iyi geçmesi lazımdır. Yoksa su üstünde kalırsın. İşte ilim böyle bir şeydir. Allahü Teala bir ayet verir. Bu ayetin tefsirini ne diyor Mevla Kur'an'da? Bizim bir sözümüzün açıklamasını bütün denizler mürekkep olsa, bütün ağaçlar kalem olsa yazarak bitiremezler. Bir tek sözümüzün açıklamasını. İşte bu ilimdir. Bu hikmettir. Allah katında olan rahmettir bu. Büyükler, peygamberler, veliler hep Allah'ın katında olan rahmetten istemişlerdir. Bu sonsuz ilimdir vehbi ilim vardır, kesbi ilim vardır. Kesbi ilim bilinen demektir. Söylene gelen, aktarılmış olan demektir. Vehbi ilim ise daha önce söylenmemiş olan. Tasavvuf yolu daha önce söylenmemiş olan öğretir. Yeni şeyler söyler. Musa Aleyhisselam'ın duası da böyle başlıyor. Ya Rabbi sadrıma inşirah ver. Ve yassirli emri ya Rabbi şu işimi bana kolaylaştır. Ben bir davaya gidiyorum. Bu adam beni öldürebilir. Bu adam çok kuvvetli. Bu adam bir hükümetin lideri çünkü askerlerine der ki alın bunları zindana atın iki gün sonra kellesini getirin ve getirirler. Sen bana bu yapacağım işi kolaylaştır ya Rabbi. Ve yessirli emri ve ahlul min millisani ya Rabbi şu lisanımı sen çöz. Ne vardı Musa Aleyhisselam'da? Firavun Musa Aleyhisselam daha bir bebekken bütün bebekleri katletti. O beldedeki bütün bebekleri öldürdü. Çünkü biliyordu ki o yeni doğmuş bebeklerden bir tanesi kendi saltanatına son verecek. Kahinlerinden bir tanesi bunu söyledi. Firavun dedi ki bütün bebekleri katledin. Ama bir tanesini allah Teala diyor ki annesi bize ile bağlandı. Bakın Kur'an'da rabıta yok böyle bir şey yok derler. Kur'an'da Mevla Musa Aleyhisselam'ın kısasını anlatırken annesi, annesinden şöyle bahsetti. Annesi bir rabıta ile bize bağlandı. Rabt oldu. Kendini bize adadı ve bize onun kalbine çocuğunu nehire bırakmasını vahyettik. ilham ettik. Var mıymış rabıta? Ne yapıyor anne? Ya Allah aşkına. Hepiniz evinize gittiğiniz zaman annenize sorun. Anne be Beni bir nehre, bir sandıkanın içinde bırakır mısın? Allah aşkına bir tanesi bırakırım der mi ya? Bu mantıklı bir şey mi? Çocuğunu bir sandığa sarıyorsun, tahtanın üstüne koyuyorsun, üstünü bir battaniyede kapatıyorsun, nehre bırakıyorsun. Nereye götürürse? Kurtlara mı gider? Ayılara mı gider? Yılanlara mı gider? Hiç bilmiyorsun. Benim kalbime böyle bir ilham geldi diyor. Allah her şeyin sonunu hayra çıkartsın diyor annesi. Çocuğunu sandığa sarıyor, nehre bırakıyor. Musa Aleyhisselam'ı nehir götürüyor. Nereye kadar götürüyor? İşte Allah'ın işi. Firavun'un sarayının önüne kadar götürüyor. Firavun'un hanımı Asiye annemiz. Cennetle müjdelenen kadınlardan bir tanesidir. Efendimizin cennetten bahsettiği kadınlar vardır. Hazreti Asiye çok büyük işkenceler çekmiştir. Firavun bana iman edeceksin, bana secde edeceksin diye çok işkenceler yaptı. Çok. Fakat mübarek validemiz dedi ki senin bana yaptığın işkenceler hiçbir acı vermiyor. Çünkü Rabbim bana cenneti seyrettiriyor. Şu imana bak. Saraymış, rahatlıkmış. Emirinin altında binlerce insan çalışıyormuş. Bunca elbiselerden feragat etmek zorunda kalacakmış. Kraliçilikten azat olacakmış. Umunda mı? Cenneti görmüş. Allah ona seyrettirmiş cenneti. Kimin umunda? Gideceği yeri gördü mü bir adam? Dünyayı gözü görmez ki. Böyle bir kadın. Kimi gördü? Musa Aleyhisselam'ı gördü. Dedi ki Firavun'a ya dedi bu çocuk dedi nehirden geldi biz bunu evlat edelim. Firavun dedi ki ya olmaz ama işte bütün çocukları öldürdüm ya buysa ya o çocuk buysa ve o çocuk oydu. Musa Aleyhisselam'dı. Aldı onu hanımını karamadı Musa Aleyhisselam'ı yetiştirdi. Fakat daha bir bebekken ona bir imtihanda bulundu. Dedi ki ben bunu bir imtihan edeyim dedi. Eğer bu dedi beni mahvedecek bütün saltanatımı yok edecek olan insansa doğrusunu bulacaktır. İki yaşında çocuğunun eline bir köz parçası verdi. Ateşten bir köz çıkarttı. İki tane kaşıkta tuttu. Bir kaşıkta bal var, bir kaşıkta köz var. Çocuk gitti, parlayan köze elini attı Musa Aleyhisselam. O közü ağzına attı. Dilinin ucu yandı. Oradan peltek kaldı Musa Aleyhisselam. Konuşması hep eksik kaldı. Kekeliyle konuştu. Bu sebepten dolayı diyor ki Musa Aleyhisselam, ''Ya Rabbi, dilime bir açıklık ver.'' benim kolayca konuşmamı sağla ki Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul uğdeten bil lisani lisanıma bir genişlik ver, bir kolaylık ver daha rahat anlaşılabileyim yefkahu <laughs> kavli insanlar, beni dinleyen insanlar beni daha kolay anlayabilsinler ve sözlerim kalplerine tesir edebilsin. İşte bu da Musa Aleyhisselam'ın duasıdır. Biz hizmetçiler her sohbetimizden evvel bu büyük peygamberin duasını tekrar ederiz ki Gelen insanlar anlayamayabilir, sohbet ağır gelebilir, zor gelebilir, kalbine tesir edemeyebilir. Etmesi için ne yapacaksın? Allah'tan isteyeceksin. Yaratıcına iste, hizmetini yap. Allah ister verir, ister vermez. Sonucu o belirler. Bizim yapmak zorunda olduğumuz tek şey hizmettir. Allahu Teala bu hizmetleri anlayan, yaşayan, idrak eden kullardan etsin bizleri inşallah.